Bugün kabulü konuşalım biraz. Kabulde olmak, kabul makamında olmak. Bizler yaşadığımız bazı olayları kabul etmekte çok zorlanıyoruz. İşte biri bize bir şey dedi, bir şey yaptı. Yanlış yaptı. Evet, yanlış yaptı. Bunu kabul edemiyoruz, hazmedemiyoruz. Bunu hazmedemediğimizde de mide kısımlarımız, yani şu kısımlarımız, üçüncü çakramızın olduğu yer, solar plexusumuzun olduğu yer rahatsızlanıyor. Gastrit oluyoruz, mide kanamaları oluyoruz. Bir sürü sağlık, yani mideyle ilgili, daha doğrusu üçüncü bölgenin çevresindeki organlarla ilgili rahatsızlık duyuyoruz ve gerektiğinde bazen ameliyata, daha büyük rahatsızlıklara kadar gidebiliyor. Diyeceğim o ki bu tür rahatsızlıklardan korunmak, yani kabule geçmek, yani hazmetmek için, kabul makamında olmak için küçücük üç tane öneride bulunacağım size. Kimseye bir şeyi istemeden yaptıramazsınız. Şimdi bazı arkadaşlar evleniyor. Evlenirken partnerinin işte yanlışlarını görüyor, biliyor. Ama diyor ki evlenince ne de olsa ben onu değiştiririm. Mümkün değil. Değiştiremezsiniz. Bizler kimseyi değiştiremeyiz. Sadece değiştirip dönüştüreceğimiz kişi kendimiz. Biz kendimizi değiştirip dönüştürdüğümüzde etrafımızdaki kişiler ya bize ayak uydurur ya da hayatımızdan gider. Birinci kural, kimseyi değiştiremezsiniz. İkinci kuralsa şu: siz bir eş olarak, bir anne olarak, bir evlat olarak çok özveride bulunmuş olabilirsiniz. Her istediklerini yapmış olabilirsiniz. İşte kahvaltı hazırlayıp evi temizleyen, işte üstlerini başlarını yıkayan birisi olabilirsiniz. Ya da çok para getirip para kazanıp onlara maddi kaynak sağlamış olabilirsiniz. Yalnız bunları yaptığınız için hani fedakar oluyorsunuz ya, kendinizi feda ediyorsunuz, karşılığında kar bekliyorsunuz. Fedakar olmak zorunda değilsiniz. Çünkü ne yaparsanız yapın, en küçük bir hatanızda siz görülmeyeceksiniz. Bu binlerce kişi bunu deneyimlemiştir. O zaman ikinci kuralımız ne? Herkes kendi işini yapabilir. O güce sahip. Sen nasıl kahvaltını hazırlıyorsan eşin de hazırlayabilir. Eşin nasıl para kazanıyorsa sen de kazanabilirsin. Veya arkadaşın nasıl sana gelip dertlerini, çöplerini boşaltıyorsa sen de boşaltabilirsin. Yani sizin yaptığınız her şeyi karşınızdaki kişiler yapabilir. O yüzden onlara çok fazla fedakarlık yapmamanızı öneriyorum.
Bu da ikinci kuralımız. Sonrasında ne yapıyoruz? İşte biz fedakarlık yapıyoruz. Onlar bir şey yapmıyor. Biz onları değiştirmeye çalışıyoruz. Onlar değişmiyor. Biz saçımızı süpürge ediyoruz. Onlar hiçbir şey yapmıyor. Sonra ne yapıyoruz biz de? Tüh kaka diye onlara kızmaya başlıyoruz. Onları kötülemeye başlıyoruz. Oysa onların bir suçu yoktu ki. Onlar sizden bunları talep etmemişlerdi ki. Artık onlara kızma hakkınız da yok. Farkında mısınız? Siz sadece kendi egonuzu tatmin için onlara hizmet ettiniz. Onlara yardım ettiniz. Evet dediniz, hayır diyemediniz belki de. Ve onlar şu an kendi istediklerini yaptı diye siz onlara kızıyorsunuz. Kızamazsınız. Kimse değişmedi, kimse sana yardım etmedi, kimse senin yaptıklarını görmedi diye onlara kızamazsınız. Çünkü siz bütün bunları kendi egonuzu tatmin için, ben değerliyim deyip değer görmek için yaptınız. Bunu fark edin lütfen. Bunun için kendinize de kızmayın. Çünkü o zaman o bilinçteydiniz, şimdi bu bilinçtesiniz. Şimdi bunları duydunuz. Artık kulaklarınız duydu, bilincinize indi bu bilgiler. O zaman şimdi değişim zamanı. Sevgiyle kalın.